Yasime'nin mutfağından hepinize selamlar, sevgiler. Bugün şöyle güzel bir şerbetli tatlı yapalım. Ne dersiniz? Uzun zamandır yapmamıştım ben de. Bol cevizli kadayıf tatlısı yaptım. Sizler de eğer şerbetli tatlı seviyorsanız mutlaka videomu sonuna kadar izlemelisiniz. İnanın çok ama çok lezzetli oldu ve tam ölçülü bir tarif vereceğim sizlere bugün. Şimdi sizlerle rengini, dokusunu ve kıvamını paylaşmak istiyorum. Bakın göstereceğim sizlere de. Dışı çıtır çıtır üstü, içi şerbeti gayet güzel çekmiş. Bol cevizli harika bir kadayıf tatlısı. Kıvamını görünce siz de bana hak vereceksiniz. Bakar mısınız? Gerçekten çok ama çok lezzetli oldu. Sizler de benim gibi şerbetli tatlı seviyorsanız mutlaka bu tatlıyı denemelisiniz. Kesinlikle çok ama çok beğeneceksiniz. Evet, şimdi hazırsak hemen tatlımızın yapımına başlayalım. İlk önce şerbetimizi hazırlayalım. Şerbet için beş su bardağı toz şekeri bir tencerenin içerisine alalım. Üzerine beş su bardağı da su ilave edelim. Yarım tane limonu da içine attıktan sonra karıştırarak ocakta kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra altını kısalım. on dakika kısık ateşte şerbetimizi kaynatalım. Ee, bu aşamada içine attığımız limonun suyunu vermesi için arada bir kaşıkla ezelim ki limon e, suyunu, ekşisini şerbetimize geçirsin. Evet, bakın bu şekilde şerbetimiz kaynayana kadar şekerin erimesi için sürekli karıştıralım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Hemen ocağın altını kısalım ve on dakika kaynatalım. Şerbetimiz hazır, bir kenara aldım, soğumaya bıraktım. Şimdi biz kadayıfı hazırlamaya başlayalım. Bunun için iki yüz elli gram tereyağım vardı. Yoksa margarin de kullanabilirsiniz. Onu erittikten sonra içerisine bir çay bardağı ayçiçek yağı ilave ettim ve güzelce karıştırıp bir kenara aldım. Malzeme listesini videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi beş yüz gram kadayıfım vardı. Kadayıfı böyle elimle açarak tel tel olmasını sağlıyorum. Kesinlikle birbirine yapışmış olarak kalmaması gerekiyor. Bakın bu şekilde bütün kadayıflar açılana kadar aynı işlemi uyguluyorum. Kadayıflarım tel tel oldu arkadaşlar. Bakın havalandırıyorum. Şimdi üzerine yağını ilave ediyorum. Yağını ilave ettikten sonra elimle bir güzel harmanlayacağım. Çünkü yağın kadayıfın her tarafına bulaşması gerekiyor.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin beğeni ve yorumları hem benim için hem de kanalımın büyümesi için inanın çok ama çok önemli. Hepinizin yorumlarına zaten tek tek dönüş sağlıyorum. Ayrıca videonun altındaki zil butonuna da basarak tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Kadayıflarım gayet güzel karıştı arkadaşlar. Şimdi artık fırın tepsisini alabilirim. Ben tatlımı yapmak için dikdörtgen bir fırın tepsisi kullandım. Siz isterseniz yuvarlak da kullanabilirsiniz. Fırın tepsisini yağlamıyorum çünkü kadayıflar yeterince yağlı zaten. Şimdi kadayıfları azar azar alıp tepsinin alt kısmına yarısını döşüyorum. Kadayıfımın yarısını tepsiye aldım. Şimdi bakın elimle her tarafını aynı şekilde düzenliyorum. Çünkü tatlımızın bir tarafının kalın bir tarafının ince olmasını istemeyiz. Bu çok önemli. Sizler de buna dikkat ederseniz sevinirim. Bir buçuk su bardağı iri çekilmiş ceviz içim vardı. Şimdi onları tatlının ara katına yerleştiriyorum. Ben bugün cevizli kadayıf yaptım. Siz isterseniz tatlınızı fındıklı ya da fıstıklı da yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Şimdi kalan kadayıflarımı da cevizlerin üzerini kapatacak şekilde tepsiye alıyorum. Bu arada dikkat ettiyseniz kadayıfı birden almıyorum tepsiye. Küçük küçük öbekler halinde alıp daha sonra eşit miktarda yayıyorum. Sizler de bu şekilde yaparsanız tepsiye yerleştirmek daha kolay olacaktır.
Kalan kadayıfların hepsini tepsinin içerisine aldım ve eşit miktarda yerleştirdim. Şimdi elimle çok hafif bastırarak üzerini düzeltiyorum. Tatlımız artık fırına girmeye hazır. Daha önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında altı ve üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkan sıcak tatlının üzerine soğumuş olan şerbeti gezdiriyorum ve ben susuyorum. Bu sese kulak vermenizi istiyorum. Şerbetin tamamını tatlının üzerine gezdirdim ve on beş yirmi dakika bekledikten sonra bakın bu şekilde dışı çıtır çıtır ve içi gerçekten şerbeti çok güzel çekmişti. Şimdi dilimlere ayırıyorum tatlımızı. Son olarak tatlının üzerini yine iri çekilmiş cevizle süslüyorum ve daha sonra kadayıf tatlımız servise hazır. Bu tarifi mutlaka denemenizi hepinize tavsiye ediyorum. İnanın gördüğünüz yapılışı da çok pratik. Ayrıca bu tarifi denemesini istediğiniz arkadaşınız varsa videonun linkini de onlarla paylaşabilirsiniz. Yeni bir tarifte tekrar buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.